Herkese merhabalar. Kanalıma, bahçeme, İnci'min dünyasına hoş geldiniz. İnci bugün ilk kez parmak boyasıyla tanışacak. İnci boyaları gördün mü hemen? Vereyim mi sana boyaları? Tamam, vereyim. Bir önceki videomda sizlerle yenilebilir doğal parmak boyası yapmıştık. Şimdi İnci onları test edecek. İnci bak, mavi. Pembe. Buraya bırakayım mı anneciğim? Böyle bırakayım mı? Ha, tamam olur. Aa, İnci fırçasını içine dokunduracak. Pembe mi istedin? Tamam, pembe istedi İnci. Kalk bakalım, ben tuttum. Hop. <laughs> Evet. Evet, biz hemen başladık yalnız. Al bakalım. Instagram sayfamda bir anket yapmıştım. Sıradaki etkinlik videosunun içeriği ne olsun diye parmak boyası çıkmıştı. Ve biz de şimdi ilk parmak boyasını yapmaya başladık. Değil mi İnci? Aa, ne oldu? Pembe mi oldu anneciğim? Pembe mi oldu? Bak İnci. Bak böyle parmağımızı dokunduruyoruz. Sünger de dokundurabilirsin. Bak. Hop, hop, hop. Ay. Hop. Evet anneciğim öyle ama önce fırçamızı sürelim. Gel bakalım. Bak böyle dokunduralım. Bak. Aa, gördün mü? Al bakalım. Hop, hop. Çok güzel. İnci harikasın. İnci ilk kez fırça kullanıyor bu arada. Dur anneciğim. Dur şunu alayım. Aa, çok güzel. Ama diğer renkleri de kullanalım. Bak burada çok güzel bir sarımız var. İnci bak, sarı rengimiz var. Evet, dokundur bakalım. Evet. Aa, sarı. Harikasın İnci. Bütün renkler çok güzel. Ben bütün renkleri çok seviyorum. Evet. Kalsın bakalım İnci. Şöyle. Ben sana yardımcı olacağım. Evet, çok güzel. İnci harikasın. Benim minik ressamım. Minik ressamım İnci. Evet, renkleri de karıştırabilirsin özgürce. Evet, çok güzel anneciğim. Harika. Bunu da böyle koyalım. Evet, çok güzel.
Oo. <laughs> İnci parmaktan daha çok fırça ve sünger dikkatini çekti. Evet. Bir önceki videomda anlatmıştım. Bunlar sadece iki malzemeyle yapılıyor. Yoğurt ve gıda boyası. İnci şu an ağzına alıp tadına baksa bile hiçbir şey olmaz. Evet.
Biz bu parmak boyası etkinliğinde o kadar çok eğlendik ki İnci de çok sevdi. Evet anneciğim, yapabilirsin. Evet, harikasın benim minik ressamım. Çok güzel oldu, çok güzel boyadın. Evet anneciğim, boyayabilirsin. <laughs> İnci o kadar ciddi ki hiç şu an bana bile bakmıyor. Evet anneciğim, bak burada minik pompon da var. <laughs> Sizler bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız. Evet anneciğim, ben de yapayım. Kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.